Efendim merhaba. İyi bir hafta diliyorum. Nasıl olacak onu da ben bilmiyorum ama yine de hepimize iyi haftalar olsun dileğimdir. Efendim bu buluşmamızda aslında böyle kısa kısa birkaç tane konuya değinerek geçmek istiyorum ama bu konuların ortak paydası niye bu ülkede herkes yalan söylemeye çaba harcıyor? Niye bu ülkede herkes gerçekleri saptırmaya uğraşıyor? Akıl alacak gibi değil. Bunlardan birincisine şöyle başlayayım. Biliyorsunuz Filistin'le İsrail arasında, daha doğrusu Hamas'la İsrail arasındaki bu savaş nedeniyle Türkiye'de bir takım protestolar efendim ortaya çıktı. Ama bu protestoların iki temel olgusu vardı. Bunlardan birisi Starbucks dediğimiz kafeye saldırılardı. Efendim ikincisi de işte Coca-Cola'yı alıp yerlere döküyorlar, onu yapıyor, bunu yapıyor gibi saçma sapan, saçma sapan eylemler yapıyorlardı. Sanıyorlar ki bunlara karşı eylem yapmakla efendim İsrail'i protesto ediyorlar. Oysa ki dünyada İsrail'i protesto edilen gösterilere baksalar o gösterilerin nedenli nitelikli olduğu, nedenli akıl ürünü olduğu ve nedenli toplumsal bir birlik sonucu yapıldığını göreceğiz ki üstelik de, ama tabii onların böyle bir şeyi görmeye niyetleri yok, o da ayrı da onu da söyleyeyim. Ayrıca dünyada yapılan gösterilerde dünyanın çeşitli ülkelerindeki Yahudi kimlikli insanların da yine o protesto gösterinde yer aldıklarını görecekler. Ama tekrar söylüyorum, tabii bunları görmeye ne bilgi güçleri yetiyor, ne akılları yetiyor. Onlar saçma sapan ancak bu tür aptal saptal eylemler içindeler. Daha önce Abdullah Öcalan olayında da efendim Antalya'da işte bizim Finike'de orada burada yetiştirilen mandalinalarımızı, portakallarımızı sandıklara doldurup ayaklarının altında ezmişlerdi. Ve demişlerdi ki işte İtalya'dan buraya efendim ithal edilen bu malları eziyoruz gibi öyle güdük işler yapıyorlar. Şimdi bak, bir taraftan bunlar olurken öte yandan şu ortaya çıkmıştı. Bütün bu savaş devam ediyor. Evet, bu protestoları akıllarınca bu protestoları yapıyorlar. Ama Türkiye'den İsrail'e efendim şilepler, tankerler, gemiler dolusu yükler aktarılıyor. Bunların içerisinde iddiaya göre teknolojik malzemeler de var, endüstriyel malzemeler de var, savaş malzemeleri de var iddiaya göre. Peki şimdi bu konuda herhangi biçimde bir protesto gördünüz mü siz? Ticaret Bakanı çıktı, şöyle bir konuşma yaptı bunun üzerine. Efendim dedi, bunu biz devlet olarak biz göndermiyoruz, özel şirketler gönderiyor. Şimdi bunun neresinden tutayım? Yani akıl alacak gibi değil. İşte sokaktaki halkla Ticaret Bakanlığı mevkiinde oturan şahsiyet arasındaki fark ne kadar diyorsanız bir fark yok yani, fark yok. Hiçbir fark yok. Nedenini söyleyeyim.
Düşünelim şimdi. Ukrayna-Rusya savaşı. ABD bir açıklama yaptı. Dedi ki Rusya'ya ihracat yapan ülkelere şöyle şöyle ambargolar uygulanacak. Hatta dedi dolaylı olarak bu Rusya ile ticarette yer alan ülkelere de işte şu şirketlere de efendim ambargo uygulanacak. Aynı şekilde İran konusunda. Doğrudur yanlıştır bunu tartışmıyorum. Bunu tartışmıyorum ama eğer eylem yapacaksanız bakın eylem işte böyle yapılır. Siz bir taraftan kalkıp diyorsunuz ki efendim bunlar özel sektör. Ne fark eder? Ne fark eder? Sonuçta İsrail'e göndermiyor musunuz bunları siz? Ne fark eder? İkinci husus şu, şu anda burada çatışmalarda yaralanan ya da ağır hasta olan bazı Filistinler Türkiye'ye getiriliyor. Şimdi bunlar konusunda da çok çeşitli söylentiler var. Ama o söylentileri biraz da garanti altına alayım. Daha doğru bilgiler edineyim. Onu sizlere aktaracağım ama bir parantez içinde şunu ifade edeceğim. Tabii ki bu bir insani yardım. Tabii ki bu yapılmalı. Ama oradaki kanser hastalarını getirip burada tedavi ederken siz buradaki kanser hastalarının ilaçlarını devlet olarak ödemiyorsanız arkadaş o zaman bunu niçin yapıyorsunuz diye bir soru sorulur. Sorulan sorunun yanıtı çok açıktır. İşte içerideki kendi tabanlarına bunu politik olarak oynuyorlar. Yani önümüzde de bir seçim var ya, bütün her şey seçim odaklı. Bak başka bir şey söyleyeyim. AKP açısından bu Suriye problemi çıktığından itibaren, ki onun öncesinde de dünya bakışları oydu Türk demokrasisine, ama bakışları şudur. Ben ne yapsam da bir yerden bir oy alsam. İşte en son Cumhur Reisi seçiminde biz bunu gördük. Türkiye hiç adım atmamış ama Türkiye'den mülk almış ve bunun karşılığında Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı verilmiş. İşte Suudi Arabistan'da, Körfez'de yaşayan, Ürdün'de, ne bileyim işte çeşitli bu Orta Doğu ülkelerinde yaşayanların oldukları yerlere sandıklar konuldu ve o sandıklardan Recep Tayyip Erdoğan ismi çıktı. Aynı şekilde de Türkiye diyeceksiniz ki efendim bu baştan itibaren bu böyleydi. Peki muhalefet ne yapıyordu? Orada o kadar haklıyız ki bu soruyu sormakta. Çünkü muhalefette şöyle bir halt etti ve o halt etmeye de devam ediyorlar. Birinci soruyu şöyle sormadılar. Anayasaya göre bir kere üçüncü kez Erdoğan Cumhur Reisi adayı olamazdı. Bahaneleri de şu oldu. Efendim biz buna karşı çıkarsak mağduriyet doğar. O mağduriyetin karşılığında işte halk yine Erdoğan'ı seçer. Ne oldu? Gene halk Erdoğan'ı seçti. Üstelik de hangi halk Erdoğan'ı seçti? Düşünün, hiç Türkiye'ye adım atmamış olan, yalnızca burada mülk almış olan çeşitli ülkelerdeki şahsiyetlere seçtirdiniz. Şahsiyetlere seçtirdiniz. İşte bu bize neyi gösteriyor? Muhalefetin de aklının nedenli güdük olduğunu gösteriyor. Ve olan tabii ki Türkiye'de halkı oluyor. Gelelim üçüncü konuya, kafamdaki üçüncü konuya.
Biliyorsunuz bütçe görüşmeleri yapılıyor. Bu bütçe görüşmelerinde Sağlık Bakanlığı bütçesi de görüşülürken İYİ Parti'de kendisi tıp doktorudur Turhan Çömez ki çok kıymetli bir adamdır. Çok kişi de şunu söylüyor, İYİ Parti'nin niye başına bu adam geçmiyor diyor. O İYİ Parti'nin kendi sorunu ama ben ortak düşüncesini söyledim sokaktaki insanların, daha doğrusu İYİ Partililerin, kendi arkadaşlarım işte aralarında konuşuyorlar, duyuyorum. Ne yaptı? Geldi o kadar çok soru sordu ki sormuş olduğu soruların hiçbirisine bak, hiçbirisine Sağlık Bakanı yanıt veremedi. Çünkü yanıt veremezdi. Neden? Sorduğu sorular son derece akıllı, doğru sorulardı, gerçek sorulardı. Akıllı, doğru, gerçek sorulara ne cevap verilebilir? Ne cevap verilebilir? Kalkıp efendim 2024'te işte cevap veririz de gibi tuhaf, garip, böyle tuhaf da bir laflar edildi. Turhan Çömez haklı olarak sordu. Dedi ki o İngiltere'de biliyorsunuz yaşamak zorunda kaldı. Türkiye'den bu Ergenekon saçma sapan çuvalın içine atıldı. İşte herkes gibi o da. Efendim gitti İngiltere'ye. Ne oralarda tutundu, işte tıp doktorluğu yaptı. Bir sürü sınavlarını verdi etti. Sordu. Dedi ki İngiltere'de hastane açmak istedin, açabildin mi? İngiltere niye izin vermedi? Bak dikkat edin. Başka bir saçmalık var. Bunu çok daha önceleri de söylemiştim. O yasayı çıkardıklarında, uygulamayı başlattıklarında yabancı dilde yazılan reçeteler. Ama özellikle bu reçeteler niye yazılıyor, niye ediliyor? Çünkü Suriye'den getirdiğini, bak Turhan Çömez çok haklı olarak sordu. Suriye'den getirdiğiniz adına eczacı denilen bu kişilerin nerede okuduğu belli değil, diplomalarının durumu belli değil, yetkinlikleri belli değil. Ne ol, burada sen sınava sokmadın, burada yetkinliklerini görmedin. Onların getirdikleri bir tane bir kağıt parçasını salladılar. Sen onlara eczacı, vallahi verilen rakamlar aklımda yok şu anda, beni yanıltabilir. 3000 mi ne şey varmış, Suriyeli eczacı varmış. Rakamı yanlış söyleyebilirim, kusura bakmayınız. Efendim ama yani bu kadar çok sayıda sonuçta arşivler ortada, tutanaklar ortada. Aynı şekilde doktorlardan söz etti. Senin doktorların giderlerse gitsinler deyip nitelikli insanlarını, binlerce doktorun bak hala gitmeye devam ediyor. Yurt dışına gidiyor, eczacının yurt dışına gidiyor. Kaç yüzlerce eczacı bizim evlatlarımız, çocuklarımız mezun oldukları okulda bak iş bulamıyorlar, edemiyorlar. Sen Suriyelilere bunları yapıyorsun. Turhan Çömez çok haklı olarak söyledi. Dedi senin tek derdin var. O derdin de şu, buradakiler Arapça olsun reçete. Orada bir tane de bir soru sordu. Noktalayayım bu konuyu. O soru da şu. Dedi ki sen burada İngilizce olarak diyelim bir İngiliz hasta geldi, reçete yazdın. Senin yazdığın o reçeteli ülkesine döndü. O reçete onun ülkesinde geçerli mi? Kabul eder mi dedi öyle bir şeyi? Bu kadar saçma sapan. Bakın dikkat edin. Türk kamuoyunun karşısına geçiyorlar arkadaşlar. Gerçekleri nasıl saptırıyorlar? Başka bir deyimle nasıl yalanlar söyleniyor? Ya yazık günah değil mi? Bir insan ülkesine bu kadar büyük kötülük yapabilir mi? Bütün bunlar ne uğruna yapılıyor? Bütün bunlar bir oy uğruna, yani seçmen. O halde AKP için şunu söyleyeceğiz arkadaşlar.
Oy odaklı, başka bir deyimle seçmen odaklı, eskilerde onlar rey denirdi. Odaklı bir siyaset yapıyorlar. Şimdi gelelim bir başka konuya, bir dördüncü konuya. Bir kadın milletvekili AKP'li, kendisi de efendim tıp doktoruymuş. İsmi Leyla Şahin Usta. Ya aklımın almayacağı, daha doğrusu artık aklımın durduğu bir konu. Kalktı dedi ki, işte AKP'den önce o yok, bu yok, şu yok. Ne dedi biliyor musunuz? Traktör yoktu dedi. Arkadaşlar traktör yoktu dedi. Ya şurada hani kütüphanemden şurada getireyim, traktör konusunda yayınlanmış bu ülkede koca bir ansiklopedi var. Koskocaman bir ansiklopedi var. Şimdi kendisi tıp doktoru. Tamam bilmez. Özel araştırma yapmadıysa bilmez. Onun önüne birileri bunu koyup ya sen bunu söyle dedi. Daha önce de bunu söylemiş olduğu laflar var. Daha önce de yani öyle abuk subuk işler söylendi ki bu ülkede. Mesela sözde gazeteci olan bir şahsiyet kalktı dedi ki çıkarma gemimiz yoktu, işte Erdoğan sayesinde çıkarması teknolojik gemimiz oldu. Ya gazeteci kılıklı gazeteci olmayan şahsiyet, iki gözün kör olsun senin değil mi? Yahu 20 Temmuz 1974 Kıbrıs Barış Harekatı'nı neyle yaptın sen? Çıkarma gemileriyle, LCM, LST, LSU dediklerimiz bunlarla yapıldı. Peki bunlar nereden? 1968-69 olaylarından ders alındığı için, çünkü çıkarma yapılamamıştı gemilerimiz olmadığı için. Bu <clears throat> deniz piyadeler kuruldu. Kim? Oramiral Kemal Kayacan, ışıklar içinde uyusun. Onun döneminde ta o tarihlerde bunlar yapıldı ki 20 Temmuz 1974 tarihinde Kıbrıs Barış Harekatı yapıldı bu çıkarma gemileriyle. Artık öyle bir akıllarını yediler ki arkadaş, yani nasıl yaranacaklarını ben ne söylesem de bağışlayın beni, yani çok affedersiniz ama yalakalık yapacaklarını şaşırmış durumdalar. Bu biliyorsunuz Halil Umut Meler olayı. Yani bu çocuk işte Ankara Gücü'nün kulüp başkanı tarafından yumruklandı, işte gözü hasar aldı hakem çocuk. Peki bu konu konuşuluyor. İktidara yakın olan spor kanalların birisinin spor programında konuşuluyor. Daha önce de aklı başında olduğunu bildiğim, öyle inandığım. Çünkü benim çok can bir kardeşim vardı. İşte Galatasaray mezunuydu, tıp doktoru kendisi. Koronada kaybettik ne yazık ki. İşte yattığı yer ışıklar içinde olsun benim sevgili kardeşimin. İşte onun da ta okuldan arkadaşı. Arkadaş bunu konuşurken bir anda işi getirdi, nereye bağladı biliyor musunuz? İşte Sayın Cumhurbaşkanımız böyle mükemmel tesisler yaptı. İşte sporcu Cumhurbaşkanımız onu yapıyor, bunu yapıyor. Bir anda getirdi adam oraya bağladı.
Bir anda getirdi oraya bağladı. Ya düşünüyorsun şimdi. Bu ülkenin insanlarımıza bizim ne oldu, ne oluyor yahu? Ne oluyor? Niçin olayları kendi olduğu eksenden çarpıtarak neden yalanlar söylemek zorunda hissediyorlar kendilerini? Neden gerçekleri saptırmak zorunda hissediyorlar kendilerini? Bu sorunun yanıtında ne olur siz yardımcı olunuz, siz bana veriniz. Şimdi efendim Türkiye'de işte söylüyorum traktör konusunda yazılmış koskoca bir ansiklopedi var. Ona baktığımız zaman şunu görüyoruz. Diyor ki Türkiye'deki yerli milli lafları var ya, üretilen diyor traktör ilk 1963 yılındadır. Bakın dikkat edin. 1963 yılında. Yahu ne diyor efendim bu AKP'li tıp doktoru olan milletvekili Leyla Şahin Usta? Efendim Türkiye'de traktör yoktu. Peki kim yapmış bunu? AKP döneminde bunlar yapılmış. Ya 1963. Biraz daha işte yürüdüğünüz zaman şunu görüyorsunuz tarihler olarak baktığınızda 1998'de 60.500 traktör üretilmiş bu ülkede. 60.500 traktör üretilmiş. Yaşına ne oldu anımsat, bir dahaki sefer o şeyi gösterelim, kitabı gösterelim buradan. Efendim peki şimdi bütün bu bilgiler ortadayken yani şurada internete girin, sizin karşınıza resmi döküm, resmi rakamlar karşınıza çıkıyor. Peki üstelik ya kendisi tıp doktoruymuş bu hanımefendinin. Yani maazallah tedaviye gitsek de başımıza kim bilir neler gelecek vallahi belli değil. Bak belli değil başımıza neyin geleceği. Ya ayıp. Gerçekten ayıp. Hem tıp doktorusun. Gerçekten ayıp yahu. Peki şimdi bilgiye hemen ulaşılıyor. Buna rağmen nasıl oluyor da arkadaş bu gerçeği böyle saptırıyorsun? Başka bir deyimiyle bunun yanındaki danışmanları her kimse yalan söyletiyorlar işte. Bunun adı yalandır arkadaş. Yalan söyletiyorlar. Ya bunun ortaya çıkacağı bilinmiyor mu? Bunun ortaya çıkacağı belli değil mi? Ha şuna güveniyorlar. Biz bunu böyle söyleyelim. Nasılsa bu halk cahil. Biz ne söylersek buna çok inanıyorlar. Bakın Cumhurbaşkanı'nın damadı anımsamıyorum neredeydi? Bir şehrin birisindeydi. Bir vatandaş karşısına geldi, ona dedi ki biz size çok güveniyoruz. Aya 3 şeritli 4 şeritli yol yapıyorum derseniz biz ona da inanırız. Şimdi artık burada teslim oluyoruz da. Bak bu sözlerden sonra teslim oluyoruz ya. Teslim oluyoruz. Daha da bunun gibi onlarca, yüzlerce laf var. Bak onlarca, yüzlerce laf var. Konuşmamın sonunda Erdoğan'ın yine geçmişte yine bu İsrail meselesiyle ilgili söylediği, kendi sesinden söylediği laflar var. Onları bir kez daha anımsatacağım. Bakın şimdi efendim 1968 yılında 15.118 traktör üretmiş bu ülke. Bak 1968'de üretmiş bunları. Şimdi 2009 yılı Kim iktidarda? AKP. Ne kadar üretilmiş biliyor musunuz? 14.861. 14.861 2009'da. Arkadaşlar akıl alacak gibi değil. 1998'de 60.500 traktör üreten bir ülkeden söz ediyorsunuz. Tamam mı? 1968'de 15.118 traktör 1968 üreten bir ülkeden söz ediyorsunuz. 2009'a bakın. Ya yıl yıl ne olur rica edeyim, hani üşenmeyin. Yıl yıl bir karşılaştırsanıza traktör üretimini. 2019, yani daha yeni. 2019 23.899. Şimdi artık bunun karşısında ne söylenebilir ki? Arkadaşlar bunun karşısında ne söylenebilir ki? Tekrar söylüyorum. İnsan yani niye yalan söylemek zorunda hisseder kendisini? Televizyonlara çıkıyorlar. İşte dini yayınlar yapan kanallar var. Orada bir sürü cübbeli cübbesiz, sakallı, gerçi hepsi sakallı ayrı bir şey de sakalsız lafımı geri aldım. Efendim konuşuyorlar. Kurdukları ortak cümle ne biliyor musun? Müslüman yalan söylemez. Söyledikleri cümle böyle başlıyorlar. Böyle başlıyorlar. Evet efendim, böyle başlıyorlar. Buyurun şimdi bütün bunları nereye koyacaksınız? Traktör denmişken aklıma geldi. Benim çocukluğum Rami ile Eyüp arasında geçti. Ben o bölgenin çocuğuyum. Demirkapı dediğimiz semtte Uzel traktör fabrikası vardı. Mehmet Üretmen tel çekme çivi fabrikası vardı. Biraz daha ilerisinde Alarko vardı ama Uzel. Bakın Uzel yıllarca, yıllarca üretimler yaptı. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Bu şirket battı. Şimdi bu şirket battı derken ama yanlış anlaşılmasın. Yani bunu AKP iktidarı bunun üzerine oynadı, bunu bilerek batırdı falan öyle bir cümle söylemiyorum. Ama bu şirket büyük çabalar harcıyordu. Çok büyük çabalar harcıyor yönetim. Hatta ben o zaman Ticaret Üniversitesi'nde yüksek lisans sınıflarına da ders veriyordum. O dönem hem lisans hem yüksek lisans sınıflarına. Orada bir yüksek lisansa derse gelen bir mühendisti yanılmıyor. Geçmiş gün aklımda öyle kalmış. Bana bu Uzel'in bu aileden bazılarının temsilcileriyle <clears throat> görüşmemi, işte onlarla bir strateji önermemi falan filan istemişti. Sonra olmadı bu iş. Ama tekrar söylüyorum. Peki şimdi diyeceksiniz ki o çocukluğundaki fabrikadan niye söz ettin söyleyeyim. Çünkü o fabrikanın o kadar büyük bir arsası vardı ki biz gider orada futbol oynardık. Gider futbolu, aynı şekilde Alarko'nun da çok büyük arazisi vardı. Orada da gider futbol oynardık. Sonra ne oldu? Dikkat edin bakın batırıldı. Ne için? Günahları boyunlarına olsun. Emin değilim ama bir dahaki ders bu Uzel'in tanıdığım birisi var. Ben yeniden kendisine soracağım bakayım. Oradaki büyük arsa ne oldu? Yani o arsaya mı birileri çökmek için bütün bunu yaptılar? O Yerli milli diyorsunuz ya, gerçekten yerli milliydi. Uzel dediğimiz fabrika, sonra Türk Traktör diye bir fabrika vardı falan. Şimdi sevgili arkadaşlar, uzun sözün kısası, demek ki bizim traktör fabrikalarımız varmış ve bu doktor hanımefendiye birisinin bütün bunları bir anlatması gerekiyor. Hatırlıyor musunuz? Yine başka bir kadın milletvekili AKP iktidara gelene kadar buzdolabı yoktu dedi ya. Arkadaş, şimdi ben neyi söyleyeyim ya? Bunların hepsi de üniversite mezunu, biliyor musunuz? Ama tekrar söylüyorum, güvendikleri tek bir şey var. Diyorlar ki bu halk nasıl cahil, biz ne söylersek bize inanıyor. Vallahi o da doğru. Ne söylerlerse inanıyorlar kardeşim. Ne söylerlerse inanıyorlar. Öte yandan şu soruyu soralım. Peki arkadaşlar, bu milletvekilleri kim seçiyor? Halk seçiyor. Bu milletvekillerini kim belirliyor? Recep Tayyip Erdoğan belirliyor. <clears throat> O zaman acaba şöyle bir soruyu sorup yanıtını yine kendim vereyim. Erdoğan bu tür milletvekillerini çok seviyor. Bu konuşmaları yapacak olan milletvekillerine bayılıyor. Vallahi doğru. Doğru. Ha diyeceksiniz ki muhalefete geri dönüp baktığın zaman muhalefet bundan farklı mı? Son olarak da şu şimdi basında da çok yansıdı, konuşuyor. Yeni Şafak gazetesi Perşembe günü Teğmen Cuntası diye kocaman bir başlık atmıştı. Şimdi o olay üzerinde birazcık durmak istiyorum. Çünkü çok tehlikeli bir olay o. Çok tehlikeli bir olay. Yani farkına varmak gerekiyor. Çok kısaca 10 Kasım'da Tuzla Piyade Okulu'nda Deniz Harp Okulu'ndan mezun olmuş olan teğmenler orada subay temel eğitim kursundalar ve bu tören yapılırken orada bir teğmenin birisi yakasına Atatürk'ün rozetini takmamış. Bu Atatürk'ün rozetini takmadığı için başka işte şey sonra 4 teğmen olacak onlar. Teğmenlerden birisi bunu uyarıyor. Bu da iğnem yok diyor. Sonra bölük komutanına gidiyorlar, üsteğmene. Üsteğmen de soruyor niye takmadı, iğnem yok. Al o zaman iğne, takıyor. Orada bir şimdi iddia şu, orada teğmenler arasında itiş kakış oluyor. Sonra daha sonra bunlar yatakhanelerine geliyor. 405 numaralı galiba yatakhane olması lazım. Onun kapısına Atatürk posteri asılıyor. Bunlarla işte yine bir itiş kakış oluyor onların arasında. Sonra o yakasına rozet takmayan teğmen, bunlar da sonra 3 kişiymiş bunlar. Efendim o teğmenlerden birisi gidiyor savcıya. Önce darp raporu almak istiyor. Gidiyor, diyorlar ki darp yok. Savcıya gidiyor, şikayet ediyor. İşte savcı onun şikayetini alıyor. Sonra bunlar piyade okuluna bildiriliyor falan. Şimdi olay büyüyor ve buradaki teğmen çocuk daha sonra buraya EDOK'tan, yani Kara Kuvvetleri Komutanlığı'ndan buraya heyet gönderildi. Bu işler her zaman öyle olur. Geliyor, soruşturuluyor. Bir bakıyorlar ki bu çocuğun idari soruşturma sonucunda bu çocuğun söylediği her şey yalan çıkıyor. Yani orada daha önce şikayet edilmiş, denmiş ki işte bu 4 tane teğmen için namaz kılan buradaki personelin efendim bunlar fişliyor, rapor ediyor, cuma namazına gidenlerin fotoğrafını çekiyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. İdari soruşturma raporunda böyle bir şey yok. Bunun yalan olduğu söyleniyor. Başka darp da yok zaten orada ifade ediliyor sevgili arkadaşlar. Uzun sözün kısası, buradan baktığınız zaman İdari soruşturma raporunda bu söylenenlerden hiçbirisi yok ama gerçek olan bir şey var. Teğmenlerin kavgası. Ben başka bir zaman anlatırım size. 1979 yılı Kasım ayında ben de Tuzla Piyade Okulu'nda o zaman aynı şekilde kursa gitmiştik. Yine orada çok büyük kavgalar oluyordu sağcılarla solcular arasında ama onların sonucunu söylerim. O zaman anlatırım ben size. O da önemli tarihi bir olaydır. Şimdi burada daha sonra bir gizli WhatsApp yazışmalarından söz ediliyor. Bu bir iddia. Hubbi Fillah diye <clears throat> bir grup kurmuş bu öteki rozet takmayan o teğmenler. Şimdi ne oluyor? Bu soruşturmanın sonucunda Savunma Bakanı da işte Genelkurmay Başkanı'ndan falan filan oralardan da açıklamalar oldu. İşte bu 7 teğmen uzaklaştırma aldı başka. Bölük komutanı, üst teğmen, çocuk alay komutanı, albay. Bunlar da uzaklaştırma alınmış. Fakat şimdi duyulduğuna göre, bilmiyorum tabii bunun sonucunu, 4 teğmen ihraç edilmiş. Yani kendilerinin Atatürkçü olduğunu ifade eden. Ama peki öbürüsü bu iddia şu Hubbi Fillah grubu denilen kurulan bu dinci grup, bunun mensupları ihraç edilmiş mi edilmemiş mi bu daha belli değil. Şimdi bu olay <clears throat> genel çerçevesi bu. Şöyle noktalayayım. Yaşınaydı böyle elleriyle işaret edip duruyor bizim yönetmenler gibi, topla program bitti diye, reklam arası, reklamı var galiba, reklam verecek. Neyse efendim şöyle toparlayayım. Efendim 15 Temmuz'dan hiç mi ders almadınız siz? Bu ordunun içerisindeki bu dinci yapılanmaların bunun sonucu işte Fethullahçı grup dediğiniz, bakın ne oldu? Ordunun general kadrosunun yarısının buradaki bu tarikat mensupları olduğu ortaya çıkmadı mı? Ve ülke kana bulanmadı mı? Ama diyeceksiniz ki efendim bunun daha yakınlarda deniz kuvvetlerinde amiral üzerine cübbesini takarak üniformasının üzerine tarikat evine gitmedim bir cemaat mensubu değil mi? Bakın siyaset iktidar mensuplarına sesleniyorum. Bu şekilde göz yummalar yol değil. Yani bu yolların sonucu nereye gider biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim. Ben size söyleyeyim. Bir devlet içeriden nasıl çökertilir diyorsanız işte böyle çökertilir. Yani kimse şu anda bu ordunun içine yeniden bu dinci yapılanmaları kim sokuyorsa bakın bu devleti çökertmek üzerine bunu yapıyorlar. Herkesin aklını başına toplaması gerekir. Bu teğmenler meselesini yine bir ele alacağım. Uzun uzun anlatılması gereken bir konu bu. Ama idari soruşturma raporunda <clears throat> Yeni Şafak gazetesinin manşet attığı gibi ortada öyle bir junta falan yok. O gazetenin haberine bakarsan o 150 tane falan teğmen bir araya gelmiş, onu yapmış, junta kurmuş. Teğmen nasıl junta kuracak? Teğmen ne biliyor musunuz orduda? Zurnanın son deliği. Zurnanın son deliği. Arkadaşlar bu ülkede binbaşılık rütbesinden emekli olmuş bir subay olarak söylüyorum. Allah'ınız aşkına. Şimdi bırakın bunları. Bırakın bu gerçek dışı konuşmaları. Tekrar söylüyorum. Yani bu millet aklını kaybetti. Artık herkes pervasızca yalan söylemekte hiçbir sakınca görmüyor. Olan ülkeye olacak. Hoşça kalın.